Menüden raporlar, fatura raporlarına tıkladıktan sonra alış fatura raporuna tıklarsanız alış faturalarınızın listesini alabilirsiniz. Listele butonuna tıklıyorum. Böylece alış faturalarımın listesi ekrana gelmiş oldu. Bu alış faturalarım şu anda stok bazında listeleniyor. Bakın stok kodları bu şekilde ekranda listeli. Dilerseniz cari bazında bu raporu alabilirsiniz. Yani alış faturalarımın cari bazında listesi ekranda gözükmekte. Dilerseniz de cari ve stok bazında bu listeyi alabilirsiniz. Yani hangi cariden hangi malzemeleri satın aldığınızı görebilirsiniz. Filtre alanlarında tarih başlangıç ve bitiş filtreleri, cari kodu, stok kodu gibi filtreleri de kullanabilirsiniz. Mesela stok alanından malzeme ikiyi listelemek istiyorsanız seçtikten sonra listele butonuna tıklarsınız ve malzeme ikiyi hangi tedarikçilerden aldığınızı görebilirsiniz. Cari bazlı olarak da yine malzeme ikinin tedarikçi listesini alabilirsiniz. Dilerseniz de stok bazlı malzeme ikinin fatura bilgilerini görebilirsiniz.